Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kral Kaybederse dizisi, her bölümüyle izleyicilerine duygusal bir derinlik sunarken, karakter gelişimlerinin karmaşıklığı ile de dikkat çekiyor. Dizinin merkezinde bulunan Kenan Baran karakterinin, güçlü bir liderken yaşadığı düşüş, sadece kendi hayatını değil etrafındaki tüm karakterlerin yaşamlarını da derinden etkiliyor. Kenan'ın içsel mücadeleleri, yalnızlık ve suçluluk duygularıyla dolu olan yolculuğu, izleyiciye güçlü bir dramın kapılarını açıyor. Dizinin baş karakteri Kenan Baran, Halit Ergenç'in muhteşem performansı ile hayat buluyor. Kenan, her ne kadar güçlü ve karizmatik bir lider gibi görünse de, derinlerinde bir çatışma yaşamaktadır. Maske takmaktan yorgun düşen Kenan, yalnızlık ve ihanet hissiyle baş başa kalıyor. Doktor Gülser ile aralarında gelişen gizli ilişki, onu daha da karmaşık bir duruma sürüklüyor. Bu durum, Kenan'ın içsel çatışmalarını derinleştirirken, aynı zamanda kendisini çevreleyen insanlarla olan ilişkilerini de sorgulatıyor. Kenan'ın ihanetini öğrenen Fadi, güçlü bir karakter olarak intikam duygusunu ateşli bir şekilde hissediyor. Fadi'nin bu değişimi, çevresinde yaşananları nasıl etkileyebileceğinin önemli bir göstergesi olurken, intikamın kişisel çatışmalara neden olacağı aşikar. İzleyici, Kenan ve Fadi arasındaki bu çatışmanın nasıl evrileceğini merakla takip ediyor. Kenan'ın sadakatsizliği sonucu büyük bir yıkım yaşayan Handan, dizinin önemli bir karakteri olarak öne çıkıyor. Handan, boşanma kararı alırken, duygusal bir dönüşüm yaşıyor ve artık elini taşın altına koyma cesaretini gösteriyor. Hamileliği sonlandırma kararı, onun güçlü bir kadın kimliği kazanma arayışının bir parçası olarak algılanıyor. İzleyicinin, Handan'ın karakterinin daha cesur ve bağımsız bir hale gelmesini istemesi, dizinin geleceği için kritik bir unsur oluşturuyor. Handan'ın, içinde bulunduğu karmaşık durumdan etkileyici bir şekilde çıkma arzusu, izleyicileri güçlü bir kadın karakter görmek konusunda heyecanlandırıyor. Senaristlerin Handan'ın hikayesini yenileyip güçlü bir dönüşüm yaratması, diziyi daha ilgi çekici hale getirebilir. Zira izleyici, sürekli tekrar eden kaderler ve güçsüz karakterlerin yanında, cesur bir Handan figürü beklemekte. Handan'ın hayal kırıklıklarından beslenerek kendini bulma yolculuğu, dizinin merkezini oluştururken, kadın gücünün ön plana çıkması da izleyicinin ilgisini artırabilir. Kral Kaybederse dizisi, izleyiciyi sadece olayların akışıyla değil, aynı zamanda karakterlerin psikolojik durumlarıyla da sorguluyor. Kenan'ın bir avcı iken nasıl av haline geldiğinin sorgulanması, diziyi daha da derinleştiriyor. Aşkın yerine ihanetin, gücün yerine zayıflığın geçmesi, dizinin dramatik yapısını pekiştiriyor. Sonuç olarak, Kral Kaybederse, güçlü ve sarsıcı bir dramı izleyiciye sunarak, karakterlerin içsel çatışmaları ve değişimleri ile zenginleştirilmiş bir hikaye anlatımı sergiliyor. Kenan, Handan ve Fadi'nin yaşadığı dönüşümlerle birlikte, izleyici heyecan dolu bir serüvene davet ediliyor.
Eğer senaristler bu güçlü karakter gelişimlerini hızlandırır ve hikaye akışını yenileyerek ilgi çekici hale getirirse, dizinin reytinglerinin yeniden yükselmesi kaçınılmaz olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.